Merhaba dostlarım. Yeni gelen videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. İyi dinlemeler.
Merhabalar, ismim Emre. Size anlatacağım olay 2008'de başıma geldi. O yılın Temmuz ayıydı. Günlük işlerim için sabah 6'da kalkar, hayvanları otlamaları için çayıra bırakıp diğer işlerimi yapardım. İşlerim bittikten sonra yakın arkadaşlarım olan Samet, Celal ve Kenan'ın yanına giderdim. Her gün aynıydı. Önce diğer gençlerle birlikte futbol maçı yapar, ardından ise bizim eve geçip çay içerken sohbet ederdik. Tabi bu sohbetler büyüklerimizin bize anlattığı cinli masallardı. Gecenin sonuna doğru da vedalaşır, evlere dağılırdık. Bir gün yine günlük işlerimi yapıp top oynamak için hep top oynadığımız boş araziye çıktım. Ama kimse yoktu. Normalde bu saatlerde ya beni çağırırlardı ya da top oynadığımız yerde olurlardı. Fakat bugün yoklardı. Biraz oyalanmak ve onların gelmesini beklemek için tek başıma top oynamaya başladım. Yaklaşık 15 dakika sonra Samet'in dedesi yanından geçerken durup "Hayrola Emre, senin üç asker nerede?" dedi. Ben de omuzlarımı silkip "Bilmiyorum vallahi, bugün onları hiç görmedim. Evde değil mi Samet?" dedim. Samet'in dedesi kaşlarını çattı. "Yok, hiç görmedim bugün" dedi ve ağır adımlarla gitti. Ben de biraz top oynayıp eve döndüm. Eve vardığımda salonda biraz televizyon izlemek için kanepeye uzandım. Televizyon izlerken koltukta uyuyakalmışım. Bir rüya gördüm. Rüyamda balık avlamak için gittiğimiz dedemin evinin yakındaki terk edilmiş köydeydim. Yanımda Samet, Cemal ve Kenan vardı. O köyü size biraz anlatayım. O köy 60-70 sene önce bizim bilmediğimiz, daha doğrusu bize anlatmadıkları bir olay yüzünden terk edilmiş. Dediğim gibi hikayesini bilmiyorum ama ne zaman dereye gitsek bize sakın o köye gitmeyin diye uyarırlardı büyüklerimiz. Neyse, rüyama dönelim. Rüyamda o köyün içine girdik. O esnada bir evin camından küçük bir kız çocuğu bize bakıyordu. Sonra o kız bize camı açmadan bir şeyler fırlatıyordu. Sonra Kenan o cama sert bir şekilde taş attı ve taşı atmasıyla o camın içinden üzerimize neredeyse yüzlerce kartal uçtu. Biz korkuyla kaçarken ben kanter içinde uyandım. Saat akşam 7 olmuştu. Kanepeden kalkıp elimi yüzümü yıkamak için lavaboya gittim. Ardından dışarıya çıktım. Annem ahırdan geliyordu. Anneme bakıp bizim çocuklar beni hiç sordu mu dedim.
Annem bana hayır deyip eve geçti. Ben de belki Sametler gelir diye semaveri yakıp çayı demledim. Bayağı bekledim ama kimse gelmedi. En sonunda pes edip eve gidecekken Cemal geldi. Selam verip oturdu. Hızlıca ona bir bardak çay verip lafa girdim. Neredesin sabahtan beri? Samet ve Kenan nerede dedim. Cemal omzunu silkip bilmiyorum. Sabahtan beri görmedim. İşlerim bitince zaten hemen buraya geldim dedi. Çayımdan bir yudum alıp Allah Allah nereye gittiler ki dedim. Cemal yüzüme bakıp dün onları konuşurken gördüm. Gassal Ahmet köyünden bahsediyorlar dedi. O köyün yanından geçmek bile sıkıntı. İnşallah oraya gitmek gibi bir hata yapmazlar dedim. Cemal başını aşağı yukarı salladı. İnşallah diye onayladı beni. Sessizce ikimiz de çaylarımızı içip evlere dağıldık. O akşam yine rüyamda o köyü gördüm. Hepimiz köyün içinde dolanıyorduk. Aynı kız camdan sinsice, hatta şeytani bir gülümsemeyle bize bakıyordu. Bu kez yine Kenan o cama taş attı. Fakat bu kez kartal falan gelmedi üzerimize. Ardından o evi arkamızda bırakıp köyün iyice içine ilerledik ve harabe bir evin önünde durduk. Dördümüz nizami bir sırayla eve girdik. O evde yaşlı bir karı koca ve 4 tane küçük çocuk vardı. Hepsi daire şeklinde dizilmiş bir şeyler yiyorlardı. Biraz yaklaşıp baktığımızda bir koçun kafası olduğunu anladım. Yedikleri kafa pişmemiş, hatta yeni kesilmiş gibi boynundan kanlar akıyordu. Midemin bulanması ve gözümün kararması ile ayaklarımın dibine kusmam bir oldu. Kustuğum sıradan bir şey değildi. Saç kılları, irili ufaklı kemik parçaları ve çürümüş et. Bir anda uyandım. Yine kanter içinde kalmıştım. Sabah ezanı okunmaya başlamıştı. Besmele çekip lavaboya gittim. Elimi yüzümü yıkarken yüzüme baktım aynada. Gözlerim kıpkırmızı olmuştu. Yüzümü kurulayıp biraz temiz hava almak için dışarı çıktım. O gün zor da olsa rüyanın etkisinden çıkıp günlük işlerimi yaptım. Öğlene doğru top oynadığımız boş tarlaya gittim. Yine ortalıkta yoktular. O sırada aşağıdan Samet ve Kenan'ın geldiğini gördüm. Yanlarında ise Samet'in dedesi vardı. Yanımdan geçerken Samet'in dedesi, Samet ve Kenan bana hiç bakmadan hızlıca yürüyüp gittiler. Samet'in yüzündeki o solgun ifadeyi fark etmiştim. Ertesi gün tekrar boş tarlaya çıktığımda Samet yanıma geldi. Yüzü asıktı. Hiç konuşmuyordu. Elimi Samet'in omzuna attım. Merakla ona ne olduğunu sordum ama bana hiçbir şey söylemedi. Sessizce, sanki ruhu çekilmiş gibi etrafa bakıyordu. Biraz sonra ise Kenan ve Cemal de geldi.
Dördümüz bizim bahçeye geçtik. Ben semaveri yakıp yanlarına oturdum ama Samet ve Kenan'dan ses bile çıkmıyordu. Onlara biraz zaman verip sessizce bekledim. Çay demlendiğinde herkese çayını dağıttım. Sabrımın sonundaydım. Kenan'a bakıp neler oluyor? Kaç gündür bir haller var sizde. Ortalıkta da yoksunuz dedim. Cemal lafa girip evet dün biz sizi arıyorduk. Ertesi günde ama siz yoktunuz dedi. O sırada Kenan sinirli bir şekilde balığa gittik dedi. Kaşlarımı çatıp madem balığa gittiniz bizi niye çağırmadınız dedim. Samet derin bir nefes aldı. Sizinle gidince balık bize düşmüyor. Hep siz yakalıyorsunuz. O yüzden ikimiz gittik dedi. Onlara bakıp balık tutmaktan değil bu haliniz ama neyse dedim. Samet etrafa dikkatle baktıktan sonra lafa girdi. Balık tutarken çok yağmur yağdı. Bayağı da balık tutmuştuk. Hem yükümüz de ağırdı. Buraya gelelim desek gelmek bayağı zaman alırdı. Son çare işte o Gassal Ahmet köyüne gittik. Kenan ilk gördüğü eve girince ben de peşinden girdim. Yağmur daha da şiddetlendi. Dışarıdan uğultular falan gelmeye başladı ama biz rüzgar sandık. Dakikalar sonra kapıya bam bam diye birisi vurdu ama biliyorsunuz o köyde kimse yok. Biz de tabii korkuyla köşeye sindik. Biraz sonra sesler kesilince ben kafamı camdan çıkarıp dışarı baktım. Kapının önünde kapkara bir keçi bana bakıyordu. Gözleri çıkıp kırmızıydı. Sanki ona bir zarar vermişiz gibi bakıyordu. Kafamı içeriye çekip Kenan'a kapının önünde keçi olduğunu söyledim. Kenan da yanıma geldi. Ama bu kez keçi ortalıkta yoktu. İkimiz de korkuyla evin en köşesine sokulduk. Yarım saat sonra nihayet yağmur durunca biz de hızlıca evden çıkıp yola koyulduk. Köyün çıkışına yaklaştığımızda arkamızdan bir ses duyduk. Başımı çevirip baktığımda iki tane kara çarşaflı kadının bize doğru bir şeyler söylenerek geldiğini gördüm. Kenan'a dönüp daha hızlı koşmasını söyledim. Nihayet sağ salim köye vardığımızda dedem gördü bizi. Başımıza gelenleri ona anlatınca birer tokat patlattı. İşte sonrasını biliyorsunuz. Eve geldik dedi. İnanmayarak baktım onlara. Oğlum, o köyde öyle şeyler var mı gerçekten? Şahsen ben inanmıyorum dedim. Kenan sert bir şekilde bana baktı. Deli değiliz herhalde. Emre hayal görmedik var tabi dedi. Omzumu silkip 60-70 sene olmuş. O köyde insan yok. Keçi ne yapsın? Bir de kadın varmış deyip güldüm. Kenan öfkeyle ağzını açtı ama hemen geri kapattı. Bize doğru yaklaşan Samet'in dedesini görmüştü besbelli.
İsmail dede yanımıza gelip oturdu. Hemen kalkıp bir çay da ona verdim. Konuştuğumuz konu kapanmış, başka bir konu açılmıştı ama çocukların anlattığı şeyler o kadar kafamı karıştırıyordu ki dinlemiyordum bile diğerlerini. Kendimi tutamayıp lafa girdim. İsmail dede, Gassal Ahmet Köyü'nde ne var bilir misin dedim. Samet'in dedesi yani İsmail dede, demek bizim deli olanlar anlattı size. Bakın çocuklar, tamam anlıyorum. Daha yaşınız genç. Böyle şeyleri merak ediyorsunuz. Size tek diyeceğim şey o köyü cinlerin mesken ettiği. Bilhassa çarşamba geceleri o köyde dolaşırlar. Bizim Necip'in babası neden öldü biliyor musunuz dedi. Hepimiz birden hayır dedik. Samet'in dedesi derin bir nefes aldı. Onun babası defineye çok meraklıydı. Bizim köyün yaşları da o köyde yüklü bir define olduğunu söylemişler. Tabi. Yaşar bunu duyar da gitmez mi? 2 yıl önce Yaşar'ı o köyde başı gövdesinden ayrık bir şekilde buldular dedi. Hepimiz şaşkınca İsmail dedeye baktık. İsmail dede çayından bir yudum alıp devam etti. Yaşar'ın ölümüne cinler sebep oldu. Siz de aklınızı toplayın. Bir daha o köye gitmeyin deyip ayağa kalktı. Elindeki çay bardağını bırakıp yavaş adımlarla evine doğru yürüdü. İsmail dede iyice uzaklaşınca Samet hemen lafa girdi. Sizce orada define var mıdır dedi. Cemal ona, deden yalan söylemez. Vardır mutlaka bir bildiği dedi. Samet heyecanla bir düşün. O hazineyi bulursak hayatımız değişir lan. Ne istersek alırız. Ne istersek yaparız dedi. Kenan sinirle, o köy sahipli. Biz de Yaşar abi gibi ölelim mi? Deli misiniz siz dedi. Ben de ona, hep balık tuttuğumuz yer ne olacak sanki dedim. Kenan sinirle, ne mi olacak? Bize ne olduğunu anlattık. İsmail dede de Yaşar amcaya ne olduğunu anlattı. Daha ne olacak sence dedi. Cemal de ona destek oldu. Siz delirdiniz herhalde. Hala define diyorsunuz. Gidiyorum ben eve deyip ayağa kalktı. Ardından Kenan da kalkıp gitti. Samet ve ben kalmıştık sadece. Birkaç dakika sonra Samet'e baktım. Ya deden yalan söylüyorsa? Yaşar abi cinler yüzünden ölmediyse? Hem belki defineyi kendi bulmak için korkutuyorsa biz dedim. Samet kaşlarını çatıp bilmem ki dedi. Keyifle gülümsedim. Düşünsene, o defineyi bulduğumuzda nasıl da zengin oluruz. O para bize bir ömür yeter dedim. Samet'in gözleri parladı. Evet oğlum, hemen gidip çıkarsak ya. Kenan ve Cemal'in gelmesine gerek yok. Hem o iki ötlek ile gidersek zor olur. İkimiz bölüşmek varken dörde bölmenin de alemi yok dedi.
Şimdiden zenginliğin nasıl bir şey olduğunu hayal etmeye başlamıştık bile. Ayağa kalkıp tamam yarın sabah gideriz dedim. Samet de kalkıp tamam görüşürüz dedi ve evine doğru yürümeye başladı. Ben de evime doğru giderken her şeyin güzel olacağını hayal ettim. İçimi resmen zevk ve para hırsı bürümüştü. Eve vardığımda Samet'in sesini tam arkamda işittim. Dur Emre dedi. O anda kapının önündeydim. Hızla arkamı döndüm ama kimse yoktu. Sadece biraz ileride siyah bir kedi vardı. Korkuyla kapıyı açıp eve girdim. Annemin yanından geçerken annem kolundan tutup ne oldu? Yüzün sapsarı dedi. Korkudan boğazım kurumuştu. Yutkunup anneme baktım. Yok anne bir şey, sadece yoruldum dedim ve hızlıca odama gittim. Neyin nesiydi bu? Anlamamıştım ama çok uykum vardı. Erkenden uyudum o gün. Sabah erkenden kalkıp günlük işlerimi hallettim. Hayvanları meraya bırakmıştım. Oradan dönerken Kenan'ı gördüm. Yanına koşup selam verdim ama yüzüme bile bakmadan yürümeye devam etti. Sinirle kolundan tutup dur lan hayırdır, selam sabah almıyorsun dedim. Kenan sinirle dişlerini sıkıp dün Samet ile konuştuklarınızı duydum. Size güven olmaz bugünden sonra dedi ve koşar adımlarla yanımdan uzaklaştı. O gidince kısa bir anlığına kendime kızdım ama fazla üzerinde de durmadan nasıl olsa yarın unutur dedim. Öğlene doğru eve gittim. Kapının yanında Samet ve Cemal'i gördüm. Yanlarında el arabası, kazma ve ip vardı. Cemal'e bakıp demek gelmeye ikna oldun dedim. Cemal gülüp evet hadi sen de hazırlan gidelim dedi. Eve girip hızlıca yanıma alacağım eşyaları alıp çıktım. Biraz yürüdükten sonra Kenan'ı gördüm. Duvara yaslanmış bize bakıyordu. Yanında da dün bahçede gördüğüm kara kedi vardı. Cemal Kenan'a bakıp hadi gel Kenan, biz yaptık bir cahillik, affet bizi dedi. Kenan arkasını dönüp ahıra girdiğinde sinirle Cemal'e baktım. Kız gibi trip atıyor. Bırak yalvarma. Gelmezse gelmesin dedim. Cemal'le Samet beni onaylayıp yavaşça yürümeye başladılar. Biraz ilerlemiştik ki Kenan koşarak geldi yanımıza. Beni bu kadar çabuk mu sildiniz dedi alaycı tavırla. Onun bu cümlesiyle hepimiz kahkaha attık. Nihayet köyün girişine gelmiştik. Ama sanki Kenan ve Cemal pişman gibiydi. Kenan bize bakıp sizce dönsek mi? İsmail dedenin anlattıkları aklıma geldikçe korkuyorum dedi. Gülerek Kenan'a baktım. Korkmasan şaşardım zaten Kenan. Başlatma korkundan. Hadi ikili grup olup dağılalım. Bir şey bulursak sesleniriz dedim. Onlar da başlarını salladı. Ben ve Cemal bir yana, Kenan ve Samet bir yana dağıldık. Biraz ilerledikten sonra karşımıza çok da eskimemiş bir konak çıktı. İçimden bir his o eve girmemiz gerektiğini söylüyordu. Zaman kaybetmeden Kenan ve Samet'i de çağırıp içeriye girmeye karar verdi. Benim kapıya sert bir tekme atmamla kapı yere boyladı.
Sırayla hepimiz içeri girdik. Evin içi dışından daha kötüydü. Sanki her an yıkılacakmış gibi duruyordu. Önce alt kata indik. Fakat iner inmez dördümüzün de ayakları uyuşmaya başladı. Korkuyla hepimiz birbirimize baktık ama uyuşukluk fazla sürmemişti. Girdiğimiz odanın her yerinde bir şeyler yazıyordu. Sanki birisi duvara tebeşirle bir şeyler yazmış gibiydi. Cemal korkuyla bize bakıp çıkalım bu evde bir şey yok deyip kapıya doğru yürüdü. Biz de onun arkasından çıktık. Evden çıktığımızda saat sanki hızla akmış gibiydi. Güneşli hava gitmiş, yavaş yavaş kararan hava gelmişti. Konaktan çıkıp yürümeye başladık. Bir anda şiddetli bir yağmur başladı. Önümüze ilk çıkan eve girdik. Hepimiz sessizce biraz oturduk. Samet hepimize bakıp sizin de başınızda ağrı var mı? Benim çok ağrıyor dedi. Cemal başını sallayıp vallahi o konağa girdiğimiz anda ağrımaya başladı dedi. Kenan derin bir nefes alıp korkudandır o dedi. Ben de ortamı rahatlatmak için ayağa kalkıp çay mı demlesek hem başımızın ağrısını da geçer dedim. Kenan başını sallayıp doğru diyorsun dedi. Yanımıza getirdiğimiz malzemeleri çıkardık. Şansımıza zaten evin içinde odunlar varmış. Ben ateşi yakıp çay suyunu koydum. Su kaynadığında da çayı demledim. Çay olunca herkes birer bardak doldurdu kendine. Kenan etrafa bakıp şeker nerede dedi. Samet ağzındaki çayı yutup benim çantada. Çantada diğer odada kaldı. Girer girmez atmıştım sırtımdan dedi. Kenan ayağa kalkıp biriniz benimle gelin korkarım ben dedi. Onun söylediğini hepimiz güldük. Ulan Kenan iki adıma amma da korkak çıktın dedim. Kenan sinirle kapısı yok oranın. Hadi gel işte Emre dedi. Oflayarak ayağa kalktım. İkimiz birden odadan çıkıp Samet'in çantasını almaya çıktık. Kenan ilerideki köşeye fırlatılmış çantayı almaya giderken ben de kapıdan dışarıya baktım. Her yer sis olmuştu. Sadece bir saniyeliğine Kenan'a bakıp tekrar kapıya baktım. Siyah çarşaflı bir kadın kapıdan bana bakıyordu. Kadının elinde bir su testisi vardı. Kenan da arkasını döndüğünde gördü o kadını. İkimiz de korkuyla titremeye başladık. Kadın bize bakıp gidin buradan Ademoğulları. Zarar ziyandan başka bir şey yapmıyorsunuz dedi. Sanki hırlıyormuş gibi bir ses tonu vardı. İkimiz de hızlıca içeriye girip kapıyı kapattık. Olan biteni Cemal ve Samet'e anlattık. Cemal alaylı bir şekilde bize bakıp deli bir çoban var, onun karısıdır, korkmayın dedi. Kenan hemen toparlayıp doğru diyor, cin olacak hali yok ya dedi. Samet ayağa kalkıp yetti, ottan boktan korktunuz. Kalkın da arayalım şu hazineyi. Sabah olmadan bulmamız lazım dedi. Hepimiz toparlanıp çıktık evden. Bu kez dördümüz ayrılmadan geziyorduk. Bir süre sonra gözümüze bir kulübe takıldı. Nedensizce hepimiz o kulübeye doğru ilerledik. Kulübenin duvarlarında yılan başlı insanlar resmedilmişti.
Samet iyice inceledi etrafı. Bence burayı kazalım. Kesin bir şey var dedi. Hepimiz aynı şeyi düşünüyorduk zaten. Başladık kazmaya. 2 saatten fazla kazdık. Tam pes edeceğimiz anda kazmanın ucu bir şeye çarptı. Heyecanla bağırıp kazmayı yere bıraktım. Elimle yavaş yavaş kazıp çıkardım o şeyi. Bir vazoydu ama içi boştu. Bir an hayal kırıklığına uğradım. Cemal bana bakıp içi boş olsa bile antikadır bu. Yine de iyi para eder. Bence şimdi gidelim. Birkaç gün sonra yine geliriz dedi. Samet başını sallayıp Cemal doğru söylüyor. İlerideki çeşmede yıkarız. Sonra da eve gideriz dedi. Vazoyu da yanımıza alıp saatler önce çıktığımız evin yanındaki çeşmeye gittik. Vazoyu iyice yıkadık. Kenan vazoya elindeki lambayı üzerine tuttu. O an hepimiz heyecanla çığlık attık. Vazo tamamen altından yapılmıştı. Zengin olma hayallerimiz gerçek olmuştu. Bu köyden gidip yeni bir hayata başlayacaktık. Fakat o anda sert bir yıldırım düştü. Yanımızdaki ev cayır cayır yanmaya başladı. Korkuyla birbirimize baktık. Hadi gidelim çabuk dedim. Koşarak köyden uzaklaştık. Ama daha bizim köye gelmeden babam, İsmail amca ve Kenan babası önümüze çıktı. İsmail amca bize bakıp nereden geliyorsunuz siz? Yangın nasıl çıktı o köyde dedi. Samet hemen lafa girdi. Yıldırım düştü dedi. Biz de zaten ondan korkup kaçtık dedi. İsmail amca bize öfkeyle baktı ve o köye doğru gitti. Babamla Kenan'ın babası da İsmail amcanın arkasından gitti ama köye girmediler. Ben arkamda sakladığım vazoyu derenin kenarındaki taşın içindeki oyuğa sakladım. Çocuklara da sakladığım yeri gösterdim. Hepimiz babamların beklediği yere gittik. Neredeyse yarım saat olmuştu ama hala İsmail amca dönmemişti. Köyden daha çok insan gelmişti. İnsanlar iyice meraklanmaya başladı. Köyün imamı da gelince birkaç kişiyle köye girdiler. Yarım saat sonra İsmail dedenin cesediyle geri döndüler. Samet ağlayarak dedesinin yanına koştu. İsmail dedeyi görmememiz için bizi uzaklaştırdılar. Köyün imamı bize bakıp boyunuzdan büyük işlere bulaştınız çocuklar dedi öfkeyle. İsmail dedenin cenazesinde Samet bizimle görüşmek istemedi. Bizi suçluyordu hep. Cenazeden bir hafta sonra sakladığım vazoyu almak için o köyün oraya doğru gittim. Köyün girişindeki dere kenarında taşın oyuna saklamıştım ama şimdi yoktu. Öfkeyle diğer taşlara baktım ama yoktu. Dereden gelen seslerle dereye baktım. İsmail dedenin yanmış cesedi sudaydı. Ama gözleri canlı bir insanınki gibiydi. Göz göze geldik ve git artık, gelme buraya dedi ve o sustuğunda tüm dere kan rengine büründü.
Korkudan neredeyse küçük dilimi yutacaktım. Titreyerek geri geri yürüdüm ama İsmail dede üzerime doğru gelmeye başladı. Korkudan resmen bayılacak gibiydim. Ezan sesinin duyulmasıyla birlikte İsmail dede kayboldu. Onun yerine kıllı ve ters ayaklı bir yaratık vardı karşımda. Tiz çığlıklar atıp Gassal Ahmet köyüne doğru koşmaya başladı. Ağlaya ağlaya eve gittim. Olan biteni babama anlattım. Babam neden o köye gittiğimi, delirip delirmediğimi sordu. Titreyen çenem yüzünden konuşamıyordum bile. O gün babamdan güzel bir dayak yedim. Samet, Kenan ve Cemal benimle görüşmüyordu. Daha doğrusu sanki yemin etmişiz gibi birbirimizle konuşmuyorduk. Çocukluk edip aptal bir hayalin peşine takılıp gitmiştik. Samet'in babası İsmail dedenin ölümünden bizi sorumlu tutuyordu. Bir gün babam ve Samet'in babasının büyük kavgasından sonra taşındık o köyden. Bir daha o üçünü hiç görmedim. Köyden sonra aldığımız haber ise ara sıra köyde kaybolan çocukları Gassal Ahmet köyünde yanlış bir şekilde buldukları olmuştu. Köye birçok hüddam gelmiş. Hepsi de köy cinlerinin iyice mesken tuttuğunu ve kimse kalmayana kadar zarar vermeye devam edeceklerini söylemiş. Herkes zamanla taşınmaya başlamış. Şimdi neredeyse kimse yok o köyde.
Hikaye bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak yeni gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.